Evet arkadaşlar, bugün sizinle slime yapıyoruz. Elimizde bulunan malzemelerle yapmaya çalışacağız. Krem, diş macunu ve tıraş köpüğü, şampuan, bebe yağı ve borakslı su, yapıştırıcı, slime jeli, simli yapıştırıcı. Ve kardeşim Gökçe de bize eşlik ediyor. Tıraş köpüğünü de unutmadık değil mi? Tamam. Şimdi malzemelerden ilk önce Gökçe, sen hangi jel istersen? Hangisi? Tamam. Ben de sarıyı alırım. Şimdi Gökçe, jelleri böyle açıyoruz Gökçe. <laughs> Gökçe kapağını öyle açmıyor. Dök deyince dök. Evet, şimdi dökelim. Gökçe dök. Dök. Sık sık. Ben de böyle sıkacağım. Öyle yapmayacağım. Vay! Arkadaşlar çok güzel gidiyor. Böyle böyle. Hem de büyük boy aldık arkadaşlar.
Keremciğim, istersen malzemelerini şöyle kenara çek. Çünkü slime'ın görünmüyor.
Evet. Tamam, birazcık da ittireyim. Şöyle ittirdik. İttirdik. İttirelim, ittirelim. Tamam, tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi malzemeleri böyle koyalım. Ve sıkmaya devam ediyorum ben. Gökçe sık, sık, sen de sık, sık.
Dök kızım dök. Elini sürme. Dök. Aferin sana.
Bir dakika, kapağını açalım. Böyle olmayacak arkadaşlar. Gökçe'nin yaptığı gibi yapmak daha iyi olur. Bence. Oy. Bu arada arkadaşlar şunu fark ettim. Benim tişörtümle aynı renk olacak slime sanırım. Şimdi ikinci malzemeyi koyuyoruz. Gökçe simli yapıştırıcıyı sık sık sık. Sık hadi sık.
Yardım et istersen, kapağını açamadı sanırım.
Dur Gökçe, ben sıkayım. Bu sıkılmıyor.
Kapağını aç.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben de sıkacağım. Bir dakika. Ha, tamam. Öyle. Açtık kapağını. Sıkmaya çalışıyoruz. Sıkmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor. Çok deniyorum. Hadi Gökçe devam. Devam. Şimdi ben sıkmaya çalışalım. Olmaya başladı sanki. Akıyor sanki. Ama biraz zor. Sıkılmıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sıkılıyor. Evet, sıkılıyor. Yavaşça sıkılıyor. Ama niyeyse Gökçe'ninki sıkılmıyor.
Bekle kızım, geliyoruz.
Gökçe'ninki sıkılıyor da benimki pek sıkılmıyor. Dur Gökçe kız. Olmuyor. Şurasını açsam mı? Bak sen sık, sonra videoya başla. Gökçe dur. Evet arkadaşlar, ben de kapağını açmaya karar verdim. Böyle böyle daha iyi. Gökçe dur, birazdan sıkacağız onu.
Yeterli Keremciğim. Yeterli anneciğim.
Hepsini sıktım.
Tamam, yeterli. Kapağını kapat.
Tamam.
Ya da bize verebilirsin.
Kapağın neredeydi?
Biz kapatırız.
Heh, tamam.
Sıra bebe yağında sanırım Gökçe. Birazcık sık anneciğim, sonra abine ver, tamam mı Gökçe?
Hadi Gökçe. Nasıl açılıyor bu? Nasıl bu? Biri yardım edebilir mi?
Aç anne. Açabilirsin sen Kerem. Bastırarak aç. Evet. Evet.
Tamam. Devam. Evet arkadaşlar, ben de sıkayım. Heh, yeter.
Evet, karıştırabilirsin kızım. Bebe yağının ağzını kapatalım.
Karıştır. Ben biraz karıştırayım. Vay canına arkadaşlar, oluyor.
Evet, şimdi birazcık karıştıralım iyice.
Arkadaşlar şuna bakın.
Hadi kızım, önce karıştır. Gökçe birazcık karıştır.
Tıraş köpüğü mü? Gökçe karıştır, sen de karıştır.
Evet, iyice karıştırıyoruz. Kasenizi tutun diğer elinizle.
Tamam, ben tutuyorum.
Evet kızım, tut anneciğim kaseni, karıştır.
Evet arkadaşlar, neredeyse oluyor gibi. Yeter. Şimdi tıraş köpüğü sıkalım.
Şimdi tıraş köpüğü.
Arkadaşlar ilk önce çalkalamak lazım. Olması için. Heh, tamam. Sıkıyoruz şimdi. Bence yeter.
Biraz daha sık bence Kerem kendine.
Tamam. Bence yeter bu.
Tamam.
Gökçe'ye de.
Kardeşine de.
Gökçe bana da bana da diye saldırıyor.
Biraz daha, biraz daha anneciğim.
Yeter.
Tamam. Tamam.
Gökçe'ye de yeter. Birazcık bana. Yeter. Şimdi arkadaşlar bunu yine karıştıralım. Gökçe kız hadi karıştır.
İstersen karıştırmadan önce bir diğer malzemelerden de koyalım, en son karıştıralım.
Yok, biraz karıştırayım ben annem. Vay canına arkadaşlar, olmaya başladı. Sanki kendini topluyor ama sonra borakslısı yapacak. Şimdi şampuan koyalım. Nasıl açılıyordu bu? Şöyle miydi?
Bas öyle bastır. Birer tane sık kardeşine kendine.
Uy. Heh, tamam. Hadi Gökçe bundan da sıkalım. Gökçe'ninki çok iyi oluyor arkadaşlar.
Az.
Pes pembe.
Tamam Keremciğim, çok sıkma, tutmayabilir. Tamam.
Kendime de o kadar.
Neyse kapatmayayım. Şimdi birazcık daha dur karıştırayım. Dağılsın. Arkadaşlar çok güzel olmaya başladı. Kendini topluyor.
Kızım sen kalkma, vereceğiz biz şimdi.
Gökçe sana da vereceğiz, dur. Arkadaşlar simleri yavaş yavaş görünüyor. Evet arkadaşlar şimdi krem. Sıra kreme geldi. Evet Gökçe sana da sıkacağız.
Tamam, tamam anneciğim.
Yavaş. Azar azar sıktık.
Tamam, tamam. Çok sıkma çünkü tutmayabilir kıvamı.
Evet o biraz cıvıklaştırıyor. Arkadaşlar şimdi karıştırıyoruz ki olsun biraz da. Gökçe sen yerine otur ben. Yok yok. Şimdi değil o. Gökçe şimdi değil. Olmaz. Olmazsa koyacağız onu biz. Gel karıştır dur. Hayır Gökçe hayır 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 hayır. Hayır. Biraz daha karıştırıp boraks koyacağız. Arkadaşlar karıştıralım. Biraz hızlı olalım.
Kızım sen de karıştır. Sen de karıştır.
Dur ben seninkini karıştırayım. Seninki bitmemiş Gökçe kız.
İyice karıştır kızım.
Toplamaya başlamış Gökçe'ninki pembiş, benimki biraz sarısını olmuş.
Dökeyim mi suyunuzu?
Yok daha değil anne. Gökçe'ye dök istersen. Ben birazcık karıştırdım. Tamam. Olmazsa arkadaşlar biraz tutkal koyacağız. Yani sıvı yapıştırıcı.
Karıştır. Ben koydukça devamlı karıştır.
Ben hala karıştırdım. Tamam.
Evet, topluyor bak slime'ını.
Koy anne koy koy.
Kaseni iyice tutar mısın anneciğim?
Vay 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 topluyor topluyor.
Kaseni şöyle iyice tutar mısın şu şekilde Kerem?
Tamam.
Evet.
Topluyor arkadaşlar vay be.
Kızım sen de kaseni tut.
Çok topladı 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 neredeyse.
Kaseni tut Gökçe.
Arkadaşlar şöyle kalıntıları da almaya çalışıyorum. Çalışıyoruz. Ve böyle böyle. Arkadaşlar benimki topladı gibi. Anne birazcık daha koy. Evet arkadaşlar gerçekten topladı, çok da güzel. Şimdi elimizi sokma zamanı. Wow, ama arkasında sanki biraz ıslaklık var. Anlamadım da biraz yapışıyor aslında.
Uzuyor mu anneciğim? Çek bakalım.
Bakalım. Arkadaşlar uzayacak mı bakın.
İyice bir yoğur canım önce.
Wow, uzuyor sanki. Ama bayağı hassas.
İyice bir yoğur istersen. Gökçe gibi iyice bir yoğur.
Arkadaşlar bayağı hassas ama. Çıtlıyor ama çok güzel de çıtlıyor.
Harika oldu bence.
Bence de tıraş köpüğünü de fazlaya kaçırmadık. Benimki sarıya hiç dönmedi. Ama Gökçe'ninki pes pembe oldu çıktı.
Bir dahakine lacivert çıkar.
Bence çok başarılı bir deneme oldu.
Benimki bir daha lacivert çıkar.
Bu arada Gökçe'nin slime'ın rengi de harika.
Benimki sarıya birazcık katılmış. Ve arkadaşlar yakından bakın, simleri de var. Küçük küçük. Gökçe'nin simleri pek görünmez arkadaşlar.
Slime'ını istersen.
Evet. Böyle birazcık böyle yapalım. Hatta bir şov yapmaya çalışalım. Böyle paraşüt yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Paraşüt yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Kızım. Çok, çok güzel oldu rengin Gökçe.
Olmadı arkadaşlar. Ya da pipet getirin, ben böyle yapınca üflerim.
Bak şöyle yaparsan öyle oluyor.
Hı, nasıl?
Şöyle bastırıp iyice açıp.
Arkadaşlar gerçekten yapabildiğimize inanamıyorum.
Evet, şimdi kaldır. Bak uzayınca yapıştır. Tut bakalım.
Şimdi.
Evet. Slime'ın gerçekten kıvamı çok güzel olmuş Kerem.
Evet.
Sanırım bitti slime'ın.
Evet. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın. La la la.